İktisadi sahada devlet sektörünü mümkün olduğu kadar daraltmak, hususi teşebbüs sahasını mümkün olduğu kadar genişletmek. Demokrat Parti programındaki bu maddeden beri hususi teşebbüs, özel girişim, sağın temel politik ekonomik yönelimi. Ekonomiyi liberalize etmek, devletçiliği dağıtmak ve hususi teşebbüs için yolu açmak bir politikadır. Buna sağcılık diyoruz. Ülkede dış ticaret özgürlüğü ilan etmek bunların gereğidir. Nitekim Demokrat Parti hükümeti de ilk iş olarak dış ticarette liberasyona gitmiştir. Böylece ticaret, sanayi ve ekonominin yabancı sermayeye ve çok uluslu tekellere devri döneminin kapısı da aralanmıştır. Gelirler, devletin fabrikalarını satıp savarlar. Bu yağma sonucunda özel teşebbüs palazlanır. Devleti iktisadi olarak küçültüp siyasi olarak büyütürler. Yabancı sermayenin önünü açarlar ve ülkeyi kapitülasyonlara dayanarak yönetmeye çalışırlar. Buna da sermaye birikimi diyoruz. Bu politikalar sağın fıtratına uygundur. Çünkü Türkiye'deki sağ siyasi partiler doğrudan bir sermaye sınıfı koalisyonudur. Çoğu zaman başlarında bizzat büyük toprak sahipleri ya da patronlar bulunur. Bazen bir komprador veya bir işveren örgütü yöneticisi tarafından yönetilir. Adları değişir, sınıfsal özleri değişmeden kalır. Öte yandan sağ siyaset bir patronaj ilişkisidir. Patronaj bir kimsenin yanında olanı koruması, ona yarar sağlaması demektir. Siyasette ise elinde güç bulunan bir iradenin kendisine verilen destek karşılığı o kimse veya topluluğa maddi çıkar sağlaması anlamına gelir. Böylece bu irade eliyle siyasi destek metalaştırılır, belirli bir bedel karşılığında alınıp satılan bir mala dönüştürülür. Cumhuriyet tarihinde C H P'nin yozlaşması ile baş göstermiştir. Demokrat Parti eliyle mantiki sonuçlarına vardırılıp bir siyasal gelenek haline getirilmiştir. Özü yoksul köylüler ve emekçilerin devlet desteğini almada kayırılmasına dayanır. Karşılığında yoksulların oyları kayırmayı yapan partiye yöneltilir. Demokrat Parti'nin büyük siyasal başarısının sırrı budur. Demokrat Parti'den bu yana sağ partilerin tarihi bu siyasi patronaj ilişkisinin devir teslim tarihidir. O gider, Adalet Partisi gelir, Adalet Partisi iner, Anavatan Partisi görevi üstlenir. A K P bütün siyasal alanı bir patronaj ilişkisine dönüştürür. Demek ki ekonomide liberasyon, Halkın siyasi yönelimlerinin metalaştırılması ve emperyalizme bağımlılıkla kodlanabilecek bir siyasi gelenekle karşı karşıyayız. Haliyle içindeki kavgaların nedeni de bunlardır. Siyasi olarak nasıl görünürse görünsün, enerjisini pastadan büyük payı sermaye sınıfının hangi bloğunun alacağı kavgasından alır. Adnan Menderes büyük toprak sahibiydi. Mirasına konan Demirel ise tartışmasız bir kasaba tüccarıydı. A B D'li şirket Morrison Knutson'ın temsilciliğini yaptığı için Morrison Süleyman lakabıyla anılıyordu. Sağ siyasetin temelini oluşturan piyasacı, muhafazakar ve antikomünist politikaları kendi uslubunca sürdürmeyi başardı. O uslup yarı köylü, yarı kentli bir kasabalının uslubuydu. Anadolu'nun muhafazakar ortalamasının toplaştığı kasabalarda başat ekonomik ilişkiyi ticari faaliyetler oluşturuyordu. Haliyle bu faaliyet daha kuralsız ve daha riskliydi. Kurnazlığı besleyen de o kuralsızlık ve risklerdi. Tüccar kurnazlığı Demirel'in sağ siyasete katkısı oldu. İktidarda kalıcı olmanın yolunun emperyalist merkezlerle iyi ilişkiler kurmaktan geçtiğini öğrenmişti. Menderes'in Türkiye'yi Küçük Amerika yapma programını tereddütsüz sürdürdü. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda emek düşmanı politikaların yürütücüsüydü. Bu yıllarda kayırdığı akrabaları ve himaye ettiği patronlarla verdiği aile fotoğrafları sınıfsal konumlanışının bir sonucuydu. Yeğeni Yahya hayali mobilya ihracatıyla ünlenmişti. Yurt dışına mobilya yerine sunta gönderiyor, devletten vergi iadesi alıyordu. Son döneminde bir başka yeğen Yahya Murat Demirel vardı. Ege Bank'ın içini boşaltmış, soygunu kılıfına uydurmuştu. Cavit Çağlar, Ali Şener, Kamuran Çörtük gibi patronlarla bir Demirel hanedanlığı oluşturmuştu ama artık sermaye daha sert bir yol tutturmak istiyordu. Demirel de bir darbeyle sahneden çekilince sağ temsil etme görevi Başbakanlık müsteşarlığına atadığı muhafazakar Turgut Özal'a miras kaldı. Özal, Menderes ve Demirel'e göre İslamcı kimliği daha belirgin bir sağ siyasetçiydi. Erbakan'ın İslamcı Milli Selamet Partisi'nden politikaya atıldı, tutturamayınca bir patron sendikası olan M E S'te, Madeni Eşya Sanayicileri Sendikası'nda görev yaptı.
bin dokuz yüz seksende Türk ekonomisinin liberalleşmesini hedefleyen yirmi dört Ocak kararlarının hazırlanmasında aktif görev aldı. Bu programla devletin varlıkları satılacak, ekonomi dış pazarlara açılacaktı. Ama programın önündeki engellerin bir askeri darbeyle kaldırılması şarttı. Öyle oldu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksendeki darbeden sonra kurulan Bülent Ulusu hükümetinde ekonomik işlerden sorumlu başbakan yardımcısıydı. bin dokuz yüz seksen üçte Anavatan Partisi'ni kurdu. Dört eğilimi birleştirme iddiasındaydı. Amerika'daki Türk öğrencilerle temasa geçti. Özal'ın prensleri olarak ünlenen bu gençler tecrübeleri olmamasına rağmen kamu kuruluşlarında önemli yerlere yerleştirildi. Çoğu kısa süre sonra arkalarında bir sürü yolsuzluk dosyası bırakarak geldikleri yere geri döndü. Amerikancıydı. Sermayeye olan bağlılığını gizlemiyor, ben zenginleri severim diyordu. Ekonomide liberasyon, siyasette sıkı yönetim ve devletin hızlandırılmasıydı amacı. Irak'a yönelik Amerikan işgalinde gözü kapalı gönüllü oldu. Bir koyup üç alacaktı dediğine göre. bin dokuz yüz doksan üçte kebabı fazla kaçırdığı için öldü, Menderes'in hemen yakınına gömüldü. O da akrabaları ve semirmesine yardımcı olduğu patronlarla bir Özal hanedanlığı kurmuştu. Nakşibendi tarikatına mensuptu, iktidarı boyunca o tarikata ve uzantılarına desteklerini esirgemedi. Dönemi sınırsız ve utanmaz bir yağma dönemiydi haliyle. Öyle ki adı hayali ihracata karışmamış dış ticaret şirketi kalmamıştı. Çerçöp dolu sandıklar dışarıya gönderiliyor ve güya ihracattan kazanılan dolarlar geri getirilip vergi iadesi alınıyordu. Özal devletin gözlerini kapatmıştı. İhracat bütünüyle hayali belgelerle, hayali gümrüklerden yapılıyordu artık. Ülkenin her yerinden dış ticaret şirketleri fışkırıyordu haliyle. Adı sanı bilinen patronların yanında ünlü mafya babaları da ihracatçı olmuş, birer saygın iş adamına dönüşmüştü. Devlet bu yeni patronlara vergi iadesi vermek için yanıp tutuşuyor, kamu bankaları kredi vermek için birbiriyle yarışıyordu. Demirel zamanında ülke yetmiş sente muhtaç haline gelmişti. Özal o nedenle ülkeyi dolara boğmak istiyordu. Sağ siyasetçilerin kutsal dolar davasıydı bu. Uğruna yapılan bütün işler meşruydu haliyle. İhracatı hayali yapan da hayali dolarları getiren de vatanseverdi. Liberaller, yandaşlar, yağdanlıklar hayali ihracatı öve öve bitiremiyor, memlekete dolar gelmezse oluşacak felaketleri hatırlatarak hırsızlığa ve ahlaksızlığa yol veriyorlardı. Döviz suçlarına ceza onun döneminde kaldırıldı. Altın ve kıymetli taş kaçakçılarına af getirildi.
Pasaport yasası değiştirildi. Kimliklerinden silah ve uyuşturucu kaçakçılığı sabıkası silinenler bu düzenlemelerle saygın iş adamı kimliğine kavuştu. Yoksul halkımızın dişinden tırnağından arttırılarak toplanan vergiler sistemli bir biçimde o kaçakçılara aktarıldı. Bir prensler, papatyalar saltanatını kurmak için kullanıldı. Özal dönemi sona ererken ülke hala yetmiş sente muhtaçtı. Özal döneminin en ilginç karakterlerinden biri de eşi Semra Özal'dı. Puro ve viski içer, eğlenmeyi sever, şen kahkahalar atar ve bunları hiç gizlemezdi. Özal dönemi boyunca sahnenin en ön saflarındaydı. Moda dergisi için düzenlenen defileye çıktı, kilolarını aldırmadan bir manken gibi cafcaflı fotoğraflar çektirdi. Eleştirilince İngiltere kraliçesi de yapıyor dedi. İngiltere Büyükelçiliği öfkelenmişti. Kraliçemiz mankenlik yapmaz diye açıklama yaptılar tarihlerinde ilk kez. Türk Kadınını Güçlendirme ve Tanıtma Vakfı adıyla bir vakıf kurdu. Eşleri varlıklı ne kadar kalburüstü kadın varsa bu vakfa üye oldu. Yeni zengin sonradan görme bu tuhaf topluluk vakfın ambleminden dolayı papatyalar diye anılıyordu. Papatyalar Kraliçe Semra Özal'ın himayesinde ANAP'ın kadın kolları gibi çalışıyor, yurt içi gezilerinde valiler tarafından karşılanıyor, bir dedikleri iki edilmiyordu. Vakfa vergi muafiyeti de tanındı. Papatyalar para içinde yüzüyordu. Turgut Özal ölünce papatyalar da soldu, Semra Özal'ın çevresi boşaldı. Onlarla birlikte Özal dönemi zenginleri olarak anılan konjonktürel zenginler de bir bir silinip gitti. Cem Uzan onların en semirmişlerinin biriydi. A K P sağ siyasi geleneğin patronaj ilişkisini böyle devşirdi. ANAP'tan bakiye tek adam düzeni, papatyalar, prensler olduğu gibi A K P'ye biat etmişti. Tıpkı eskisi gibi yenisinde de nevzuhur zenginler vardı. Beşli çete olarak anılıyordu. Papatyalar solmuş, kasımpatılar açılmıştı. Devir değişti ama yağma geleneği kesintisiz sürüyor. Nerede yağmaya muhafazakarlık, dindarlık, Amerikancılık eşlik ediyorsa bilin ki orada sağ iktidardadır.